Ya Muğla çok sıcak arkadaşlar. Burası çok serin ya. Nefes aldım geldiğimde buraya hocam ya. Yani çok rahat. Merhabalar, ben Şerif Hoca, emekli öğretmenim. Efendim, Fethiye'nin Göcek Mahallesi'nde oturuyorum. Çameli'ne gelme sebeplerimizden birisi Göcek'in yaz aylarında çok sıcak olması. Eşim kalp krizi geçirmişti. Orada daha sıkıntıya girmesin diye geldik. Burada çok rahat. Şimdi bir aydır buradayız. Göcek'e gidelim mi diye söyledim de hayır ben Göcek'e gitmek istemiyorum diyor. Çünkü rakım yükseldikçe kalp çalışması rahatlıyor ya.
Evet.
Yani bu serinlik, terleme yok. Kişi kendini psikolojik olarak da iyi hissediyor. O yüzden Çameli'ne gel.
Evet.
Bu öğlen sıcağına da gölgede durarsanız klima ihtiyacınız olmaz. Artı Çameli'nin kendine has ekmeği, yemekleri, sohbeti vardır. Kışın olsa ayrı, yazın olsa ayrı bir güzelliği vardır Çameli'nin. Bir de bu pandemiden sonra sahiller çok kalabalıklaştı. Bizim eski güzel sahillerimiz hemen hemen bitti sayılır yani. Hem insan kalabalığı, hem araç kalabalığı, hem de tekne kalabalığı. Yani denizin üstünde şu anda tekneyi bir yerden bir yere götürmek isteseniz bayağı zorlanırsınız.
İsmim Seher. Muğla'da yaşıyorum. 45 derece sıcak var. Bıktık. Yani temiz hava almaya geldik. İşte böyle. Çok güzel. Yani serin, esiyor. Yani mükemmel. Anneannemin gelin yanına geldim. Geziyorum. Et yedik. İşte tamam.
Bayram Gümüş ben. Muğla Gökova'da oturuyorum. Kalabalıktan kaçtık. Biraz da memleketimiz Karabağ'da oturuyoruz. Trafik falan çok kalabalık.
Mehmet abi geliyor, Çikili Mehmet ismi.
Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Gönüllerim, mühürlerim. İdare ediyor.
Ben Ortaca'dan Mustafa Güçlü. Çameli Cevizli Mahallesi'nde evimiz var. Buraya serinlemeye geldik. Koca Kavak'ta güzel. Yanık, bunlar yanık. Biz de yanık da biz serinlemeye geldik. Bunlar daha yanacak.
Çok mu sıcak?
Çok sıcak. Ben şimdi geldim, az önce geldim.
Buranın nesini beğeniyorsun en çok?
Buranın serinliğini ve yerleşimini güzel.
Sıcaktan kaçtık geldik Dalaman'dan, Ortaca'dan. Çameli nasıl? Rahat mı? Serin mi?
Ortaca, Muğla Ortaca. Güzelliği için, serinliği için.
Nasıl hava?
Süper.
Siz efendim?
Ben burada serinlemeye geldim.